Dortmund treni, Düsseldorf'ta durması beklenen ve bize yollanan tren bu arkadaş. Bugün de Fransa maçına bu eski kasa trenle gidiyoruz. Dur bakalım başımıza daha neler gelecek. Turnuvada sonraki turlara geldikçe, hafta içinde maçlar oynandıkça şehrin içindeki normal yoğunluk buna dönüşüyor. Tabii ki maçın başlamasına bir buçuk saat kalmış olmasının da bir nedeni var tabii ki bunda. Ee, birçok kişi şu anda <laughs> stadyuma gitti. Biz de onlara e, e, katılmaya gidiyoruz şimdi. Bir dakika sonra e, stadyuma giden bir tren var. Ona binip altıda başlayacak olan maça gitmek üzere. Evet, bazı son dakikacı taraftarlar da benim gibi geliyorlar. Evet, içimizdeki Hollandalı ile başlıyoruz bugünkü maça. İçimizdeki Hollandalı ve Düsseldorf Arena yolundayız sevgili izleyenler. Geldik. Herkes bilet arıyor. Yok Polaroid fotoğraf çektirelim, iki üç euro alalım senden filan. Yok yüzünü boyarım, beş euronu alırım ki beş euro da almıyorlar, on euro alıyorlar. Olacak iş değil. Maça kırk dakika kaldı. Gördüğünüz üzere yüz boyamacılar her yere dağılmış durumda. İnsanlar bedava veya bedava demeyelim de hadi ucuz yaz işini bulmuş. Ben bu kadar daha fazla görmemiştim daha önce. Ama artık bu yüz boyayanların sayısı da artmış gibi görünüyor. Stadyuma giriş için kısa bir kuyruk olduğunu görüyoruz. Fransız gazeteciler hemen Fransız taraftarları yakalamışlar. O güzel fotoğrafı biz de yakalayalım sizler için.
Hey! Qui ne saute pas n'est pas français! Hey! Qui ne saute pas n'est pas français! Hey! Qui ne saute pas n'est pas français! Fuck you Le Pen!
Fuck you Le Pen diye bağırıp da devam edelim. Yayına bir fuck you Le Pen gitsin arkadaşlar. Bir Fransız T V'sinde fuck you Le Pen duyduysanız o benim. Evet, enteresan. İşgal kuvvetleri. Birkaç e, Latin de gördük, bulduk, duyduk. Taraftarlar loco.
Tribünden içeriye girmek için bir sıra olduğunu söyleyebilirim taraftarlar için. Benim kamera yine asimetrikleşti. Dur bakayım. Asimetrik kamerayı düzeltelim. Evet, asimetrik kameramızı düzelttikten sonra gazetecilerin, eee, geçmesi gerektiği yerden geçerek maça doğru hızlıca ilerleyelim. Ama tabii ki, yani tabii ki broadcasting için de sıra var. Yani maça geliyoruz, gazetecilere sıra veriyorsunuz. altıdaki maç için burada bu kadar sıra olur mu ya? Yani tamamen bizimle dalga geçer gibi bir durum bu. Gazetecilerin çektiği bu sıra bekleme şeysi durumu beni gerçekten nefret ettirdi. Yani hayatımda böyle bir rezalet görmedim. Gene aynı rezalet. Büyük rezalet yani. kırk dakika var maça. Ee, nereden baksam bir sürü gazeteci burada. Yani aylardır, günlerdir maçlara gidiyoruz, geliyoruz. İki sıra. otuz kişi falan varız şu anda burada. E, illa X-ray'den geçirecekler. X, illa oradan şey yapacaklar. Kepazelik. Ya U E F A'nın yapmış olduğu en çirkin uygulama. En sevmediğim, en uyuz olduğum uygulama. Yani gazeteciler buraya ekmeğinin peşinde koşarak, koşmak için, ekmek için geliyorlar. Kaç tane gazetecinin buradan geçip kamerasının içinde bomba koyabilme ihtimali var ki? Ve ben size şunu da söyleyeyim buradan. Kaç tane maça şu, şu gördüğünüz broadcast entrance kullanmadan girdim. Yani isteyince de sokuyorlar, alıyorlar. Güvenlik açığıysa, güvenlik açığı çok zaten Almanya'da. Taraftarlar stada da girdi gördünüz. Burada ayı gibi bir bekletiliyoruz işte. Maça kırk dakika var. İşte diyebilirsin ki kırk dakika kala niye geldin? Abi yani altıdaki maç için kaçta gelelim? üçte gayet normal yani bu saatte gelmemizde. Evet. Birkaç tane Mbappe'nin olduğu bir alandayız. Medya girişi birazcık ileride kalıyordu yanılmıyorsam burada. Medya girişini de bulduktan sonra ee, stadyuma girebiliriz. Fransız taraftarlar bira alıyorlar gördüğünüz üzere. Bir başka canlı yayın, akreditasyon ve gönüllüler merkezi de orada. Taraftarlar e, fan shop'tan alacaklarını alıyorlar sayın seyirciler. Hemen Fransa mavi şapkasını aldı hanımefendi. Tops. Tops'u bilir misiniz? Hani şu yapışkan kart, defterler topluyoruz filan. Onlardan biri. Robocop da aramızda. Sol koluyla beraber. Sol kolu ve Robocop.
Debast ailesi de aramızda. Debast ailesinin aramızda olması çok daha önemli. Fan Shop'ta neler var bir bakalım. Neler veriyorlar, neler satıyorlar. Formalar, tişörtler, ördekler ve çeşitli şeyler. Tüttürürüt, tüttürürüt, düttürürüt, türürüt, türürüt. Bugün biraz gerginlik var üzerimde. Umarım aynı gerginliği maçta da görürüz. Tansiyonu yüksek, intense bir maç olur. Mbappe'yi ilk yarıda maçta görebilecek miyiz? Maskesiyle oynamamıştı sonlarda bildiğiniz üzere. Barcola oynamıştı son grup maçında. Fransa Belçika'ya karşı nasıl bir skor olacak merak ediyoruz. Büyük bir derbi. Aynı dili konuşan aşağı yukarı belli bazı oranlarda aynı dil konuşuluyor diyebiliriz. Belçika'da Fransızca konuşma oranı yüksek. Fransızlar Belçikalılarla yakın kültüre sahip iki takım. Futbol olarak da birbirlerine çok yakın olduklarını söyleyebiliriz. Futbol tarihleri açısından tabii ki kulüp değil ama milli takımlar düzeyinde hep iyi bir sıkı bir çekişmeleri olmuştur. Belçika, Fransa, Belçika, Hollanda maçları hep böyle geçmiştir. Bu Belçika biraz zorlamak konusunda zorlanabilir. Fransa'yı zorlayamayabilirler yani demek istediğim. Bu Belçika kadrosu o bildiğimiz Belçika kadroları gibi değil. Ve o yüzden hani şöyle bir Belçika'dan yine olmayacak galiba diye bir ifade kullanıla geliyor. Belçika'dan yine olmayacak denmesine karşıyım. Çünkü şu anda çok bambaşka bir Belçika kadrosu var. Yine olmayacak denen kadronun miadı doldu. O yine olmayacak denen kadro zaten Dünya Kupası'nda üçüncülüğü aldı. Olsaydı iki bin yirmide belki pandemi zamana denk gelmeseydi bir şampiyon olabilirdi. Ama o kadroda da <clears throat> Eden Hazard gibi bir oyuncu olmayacaktı mesela. Yani Çok şeyler beklediğimiz kadro. Vertonghen, Vermaelen gibi iki stoperin olduğu, e, kalesinde Courtois'nın yer aldığı. Mesela bu turnuvada Courtois da yer almıyor. Sağ sol kanatlarında kimin oynadığını ezbere bildiğimiz, orta sahasının güçlü olduğu, gol yollarında her daim net bir şekilde gol atabilen bir organizasyondu o Belçika takımı. Yapabileceğini yaptı ve o yapabileceği de Dünya Kupası üçüncüsü olabilmekti. Futbol tarihine de baktığımızda Belçika gibi bir ülkenin böyle bir e, sonuç alması zaten aslında o jenerasyonun kendisinden bekleneni karşılaması anlamına geliyor benim açımdan. Şu anda bambaşka bir Belçika takımı var. Bu Belçika takımı Fransa'ya karşı turu geçebilir mi? Grup aşamasında verdikleri sınavlarla aslında bunu pek mümkün olamayacağına dair mesajlar, sinyaller verdiler bizlere. Fransa'nın ne kadar güçlü olduğunu ve turları geçtikçe daha vites artırarak oynadığını Dünya Kupalarından, Avrupa Şampiyonalarından biliyoruz. İngiltere'nin yaşaması muhtemel olduğu bir kazayı yaşamak istemeyecektir tabii ki Fransa ve daha fazla yaratıcı oyuncuya da sahip olmasından kaynaklı ben İngiltere maçının e, uzadığı gibi bir maç beklemiyorum. Uzamayacaktır bu maç. Almanya maçı gibi olabilir. iki sıfır, üç bir böyle bir skor bekliyorum. altıda başlayacak bu maç ve iki saat sürmesini istememin bir diğer sebebi de ardından <laughs> oynanacak Portekiz maçını en azından ikinci yarısını rahat rahat evde izleyebilmek istiyorum. Çünkü bugünkü maç için Düsseldorf'tayız. Düsseldorf'ta maç sonunda hemen trene atlayıp maç yazısında yarılamış olup e, Evrensel'e yazıyı göndermeden önce yazıyı yarılarız ve yarın sabahki yolculuk öncesi rahat bir şekilde videolarımızı, yazılarımızı siz sevgili izleyenlerime ve okuyanlarıma hazırlamış göndermiş olurum. Yarın önemli bir gün. Yarın Leipzig yolculuğu var. Leipzig'te Türkiye-Avusturya maçını takip edeceğim ve aynı gecede evime döneceğim. İşte ondan önceki heyecanlı maç için Düsseldorf'tayız. Hadi içeri girelim artık. Maç başladı. Fransa yuhlanıyor. Sol tarafta Fransa, sağ tarafta Belçika taraftarları var. Gollü bir maç olmasını diliyorum ama bugüne kadar gittiğim maçların hiçbirinde üçten, yani Türkiye maçları hariç ikiden fazla gol olmadı. Bu maçta da fazla gol olmayacağına dair öngörülerim beni yanıltmayabilir. Bakalım neler izleyeceğiz maçın sonunda. Turnuvanın iki büyük önemli takımından bir tanesi de favorisi olan takımdan gerçekten iğrenç, sıkıcı ve uyku getirici bir performans izledik Düsseldorf'ta. sıfır sıfır. Gol, kaleye bulan şut ya bir ya iki, iki takımda da toplam.
Tehlikeli organizasyon. İki takımda da ilk yarıda ikişer tane filan. Fransızların en heyecanlandığı pozisyon. Tchouaméni'nin attığı bir şut vardı devre biterken. En çok onda heyecanlandılar ama onda bile gol olma ihtimali çok azdı. Yani bir durdum düşündüm. Hala gözümün önüne vay be şu gol nasıl kaçtı, şu pozisyondan da nasıl yararlanamadınız ve arkadaş dediğim bir pozisyon gelmiyor. Galiba benim gittiğim maçlarda bir problem var. Türkiye maçı hariç. Bir de İsviçre Macaristan maçı hariç. Maçların skorları hep bir bir, bir sıfır, iki sıfır filan bitti. Bu maçta bir sıfır filan bitecek öyle gözüküyor. İttire kaktıra takımlardan bir tanesi ikinci yarıda bir gol atacak. Maçta ona göre şekillenecek. Ya da öyle bitecek. Ama tabii dileriz ki devrenin ilk dakikalarında bir gol gelir de iki takım da telaşlanır. Aman gol yemeyeyim diye telaşlanır, öbürü gol yer. Ya da aman gol atayım diye bir tanesi telaşlanır ve gol atar. Ve maça heyecan gelir. Biraz maça heyecan gelsin. Mesajlar geliyor turnuvanın en kötü maçı diye. Hakikaten öyle yani. Takımların isimlerine bakıyorsun. İzlediğimiz maça bak. Rezalet. Arkadaşlar birazcık futbol oynayalım mı lütfen? Fransa tribünleri Allez les Bleus şarkısıyla coşuyor. Çünkü um, burada gördüğünüz kaleye bir gol atmayı başardılar sonunda. Ama o golü de kendi kalesine attı Belçika. Şu anda burada bir hücum gerçekleştiriyor ve oyuncu değişikliğini görüyoruz. Lukaku değil, Carrasco çıkıyor. De Ketelaere ve on dört numaralı Belçikalı oyuncu giriyor. Hemen sizlere ben de kendi kadrolarımdan bakacağım, söyleyeceğim kimler giriyor. Sizlere ekranı çekmek isterdim ama ekranı çekiyorum. Gördüğünüz gibi basın tribünü göremesin diye elinden geleni yapmışlar ekranı. O yüzden basın tribününde değil bu görüntüler. Tabii ya, Lukebakio. Lukebakio buraları bilir. Düsseldorf'lu oyuncu. Yani Bundesliga'da oynamıştı. Ve de Ketelaere girdi. Belçika'da son oyuncu değişiklikleri artık tam beş dakika kaldı. Kolo Muani'nin koluna, başına, kıçına çarptırdığı golle Fransa bir sıfır öne geçti ve bu sıkıcı maçın bu şekilde sonlanması en büyük dileğimiz. Muhtemelen mücadeledeki son atağı çekiyoruz. Bakalım golle sonuçlanacak mı? Ben bilgisayarıma her şeyimi topladım.
Belçika korner kullandı. Gol olur mu diye bekledik. Bana bilgisayarımı tekrar çıkarttıracaklar mı diye derken son saniyeler sayın seyirciler. Ama Belçika gerçekten eline geçen fırsatları çok kötü kullanıyor. Ve Kolo Muani burada topu kapıp sürüklerken rakibine de sarı kartı aldırıyor. Hakem bu serbest vuruşu kullandırtacak mı, kullandırtmayacak mı bilmiyoruz. Görelim. Ama evet, topu yerine koy, oradan başlayalım dedi. Dedikten sonra ben kaydı durdurdum ve düdüğünü çaldı, maçı bitirdi. Fransa sahadan bir sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Bir sonraki turda Fransa'yı izleyeceğiz. Belçika veda diyor turnuvaya. Kötü bir turnuva geçiren Belçika kötü futbol oynadı. Eline geçen şansları değerlendiremedi. Kevin De Bruyne ve Carrasco'nun fırsatları vardı. Aynı şekilde Lukaku'nun da. Ama Fransa Kolo Muani'nin rakibine çarptırdığı golle takımını bir sıfır yenip eliyor ve sonraki tura devam ediyor. Olacak iş değil. Gerçekten saçma sapan bir golle saçma sapan bir şekilde maçı tamamlıyoruz. Kolo Muani'nin attığı o golle maç mı biter ya? Gerçekten sıkıntılı bir maç. Sıkıcı bir maç. Bir de yani izlediğimiz gole bak. Olacak iş değil. İzlediğim, benim gittiğim, akredite olduğum maçlarda sırf bana inat olsun diye bir durum var bence. Yani izlediğim bütün maçlar bir sıfır bir bir. Türkiye maçları hariç yine söylüyorum. Türkiye maçları hariç bütün maçlar sıkıntılı arkadaş. Her maç mı böyle kötü geçer? Her maç mı berbat olur? Sevmiştik ama bu güzel maçın potansiyelini sevmiştik. Ben bu maçın güzel olabilme ihtimalini sevmiştim. Ama gerçekten iyi bir Fransa izledik, iyi bir Belçika izledik diyen varsa bence iyi Fransa ve iyi Belçika nedir? Bu konuda da tekrar e, futbol tarihine bir baksın isterim açıkçası. Ben böyle kötü Fransa, tabii ki daha iyi maçını gördüm. Avusturya maçı daha iyiydi mesela Fransa'nın bu turnuvada. Canlı da izledik. Ve daha da güzel oynadılar. Onu da söylemek lazım. Niye merdiven indim hatta ben? Onu da bilmiyorum. Merdivenden inmesem daha hızlı <laughs> varacaktım trene çünkü. Çünkü trenler burada. Yol burada. Neyse canım, sıkıntı yok.
Hemen Belçikalılar buradan ta-, ta-, terk ediyorlar alanı. Evet, buradan taksilere gidebilirsiniz diyor abla. U-Bahn geht's hier. Entschuldigung. Evet, telefonunu düşüren Belçikalı. Otellerin arkasındakiler de bizle aynı yere mi gidiyor ya? Evet, gerçekten aynı yere gidiyorlar. Bakalım bu sefer nasıl? Trene geçişimiz. Deutschland. Evet, gene aynı şekilde bizi yılana bağlayıp Düsseldorf'taki e, taşımacılık, seyirci taşıması sürecini sizlere e, zaten daha önce göstermiştim. İzleyici transferi buradan yapılıyor. Rahat yapılıyor takriben. Biraz daha rahat diyebiliriz diğer e, istasyonlara göre.
Nächste Einfahrt, die nächste Richtung Hauptbahnhof, ebenfalls Zum Hauptbahnhof, eine kleine Allee Altstadt.
Bir de gündüz gözüyle göstereyim istedim yani. Hep akşamüstü, ters ışık, yok e, inanılmaz spot ışıklar üstünde falan filandı genelde bu yayınlar, e, görüntüler.
Bitte an unsere Besuch, gute Heimfahrt, tschüss. It has entered the nearest train in the direction of train station
E, bir kere de tabii böyle yapmak fena olmaz diye düşünüyorum. Ne dersin?
Please use all
Ey sevgili izleyen, eğer bu videoyu izliyorsan like bas like, abone ol abone.
Il est l'entrée du train le plus proche en direction de la gare principale de la vieille ville.
Ya var bir kalabalık, işte insanları oradan buradan yönlendiriyorlar.
Veuillez utiliser toutes les portes de la uniforme
Hadi buradan git, sen şuradan git, sen şu kapıdan gir, sen buradan çık falan.
Toegang tot de dichtstbijzijnde trein
Birileri bizleri bir yerlere yönlendiriyor. Biz de birilerine yönlendirdiği yerlere gidip o trenlere binmeye çalışıyoruz. Bir tane burada bir kalabalık durumu var bakalım. Artık girdik buradaki sıraya bakalım.
Im Fahrzeug weiter durchgehen, ins Wagen hinein, nicht an den Türen stehen bleiben. Wunderbar, Dankeschön. Die anderen möchten auch noch mit durchrücken im Fahrzeug, bitte.
Bitte.
Please move down.